Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz projemden bahsetmek istiyorum. Son yıllarda küresel ısınma ve çıkan orman yangınları sebebiyle ormanlarımızın kıymeti daha net bir biçimde anlaşılmıştır. Biz de bu yüzden ormanlarımızın kıymetini göstermek amacıyla kağıt sektörüne yöneldik. Ormanlarımızın varlığını korumak için kağıt sektörüne yöneldik. Çünkü kağıt sektöründe kullanılan selüloz ağaçlardan elde edilmektedir. yirmi dört ağaçtan bir ton kağıt elde edilmektedir. Kağıt sektörünün ihtiyacı olan selülozu elde etmek için alternatif kaynak arayışları önem kazanmıştır. Yaptığımız araştırmalarda selüloz kaynağı birçok bitki türüne rastladık. Bunlardan bir tanesi de pancar küspesiydi. Pancar küspesinin dikkatimizi çekmesinin sebebi ise yumuşak ağaçta yüzde kırk ila yüzde kırk dört arası selüloz bulunurken e, pancar küspesinde ise yüzde kırk ila yüzde elli beş arasında selüloz bulunmasıydı. Teknolojik gelişmelerin kağıda olan talebi azaltacağı düşünülse de odun, e, odun hamuru üretimi bin dokuz yüz seksen yılına göre yüzde kırk üç oranında artarak yüz seksen milyon tona ulaşmıştır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü istatistiklerine göre dünyada, dünyadaki kağıt ve karton üretimi yaklaşık dört yüz on üç milyon tondur. Kağıt ve kağıt ürünleri sektörünün talebinin her yıl yüzde bir nokta bir oranında artacağı düşünülürse e, bu sayı iki bin otuz yılı itibariyle dört yüz seksen üç milyona ulaşmaktadır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün tahminine göre iki bin beş ve iki bin yirmi yıllarını kapsayan süreçte dünya kağıt ve karton tüketimi yüzde üç oranında artacaktır. Kağıt sektörü ülkemizde üretilen yüz yirmi üç bin ton selüloz ve bir buçuk milyon ton atık kağıdın geri kazandırılmasıyla oluşmaktadır. Kağıt sektörü ülkemizde üretilen yüz yirmi üç bin ton selüloz ve bir buçuk milyon ton geri dönüşümden kazanılan kağıt haricinde tamamen ithalata dayanmaktadır. Bu nedenle temel girdi fiyat ve maliyetler bakımından yurt dışına bağımlı kalmaktayız. Bu fiyat bağımlılığı ülkemizi kağıt sektöründeki rekabet gücünü olumsuz etkilemektedir. Ülkemizin kağıt sektörü o son yirmi yılda iki kat büyümüştür. Aynı dönemde e, kağıt ithalatı ise yaklaşık olarak dört kat büyümüştür. Bu... Şimdi sizlere pancar posasından elde ettiğimiz selüloz ile yaptığımız kağıtları göstermek istiyorum. E, bu gördüğünüz kağıtları pancar posasından elde ettiğimiz selüloz ile yaptık. Kurumsal bir firmada yaptığımız analiz neticesinde en iyi e, karışımın yüzde elli ağaç selülozu, yüzde elli pancar posası olduğu e, görülmektedir. Bu da her yıl kesilen ortalama dört milyon iki yüz doksan bin ağacın iki milyon yüz kırk beş bininin kurtarılması demektir.